Uçmak çok fazla enerji gerektiren bir işlemdir. Bu da kuşların metabolizmalarının diğer canlılara göre daha hızlı çalışmasını gerektirir. Ayrıca kuşların sindirim, dolaşım ve solunum sistemleri de uçmaları için gerekli olan yüksek enerji tüketimine uygun olacak şekilde ayarlanmıştır. Bu metnin ilgili olduğu evrensel yasaya aşağıdaki ayetlerden hangisi örnek gösterilebilir? Metne baktığımız zaman biyolojik yasalar vurgulanmıştır. Çünkü canlılarla ilgili olan durumlar biyolojik yasalar içerisinde değerlendirilmektedir. A şıkkı refahın şımarttığı nice memleketleri helak etmişizdir. İşte yerleri kendilerinden sonra oralarda pek az oturabilmiştir. Onlara biz varis olmuşuzdur. A şıkkında toplumsal yasalardan bahsedilmektedir. B şıkkında hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. B şıkkında toplumsal yasalar vurgulanmaktadır. D şıkkı gecede onlar için bir delildir. Gündüz ondan çıkarız. Bir de bakarsın karanlık içinde kalmışlardır. Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu mutlak güç sahibi hakkıyla bilen Allah'ın takdiri düzenlemesidir. D şıkkında da fiziksel yasalara vurgu, vurgu yapılmıştır. C şıkkı sizin için hayvanlarda elbette ibretler vardır. Siz onların karınlarındaki fers, yarı sindirilmiş gıdalar ile kan arasından içenlerin boğazına kolaylıkla kayan dupduru bir süt içirmekteyiz. C şıkkında biyolojik yasalardan bahsedilmiştir. Dolayısıyla C şıkkı örnek olarak gösterilebilir. Dünyanın uydusu olan Ay, dünyaya yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometre uzaklıktadır. Ay dünyaya daha yakın olsaydı sıcaktan, daha uzak olsaydı soğuktan canlılar yaşayamayacaktı. Dünyanın ortalama ısısı on beş yirmi santigrat derece arasındadır. Dünyadaki canlılar için en uygun olan bu ısı seviyesi, dünyanın hareketi ve diğer gezegenlere uzaklığı gibi sebeplerle her zaman korunmaktadır. Bu bilgi aşağıdaki evrensel yasalarla ilgili ayetlerden hangisi eşleştirilemez? Bilgiye baktığımız zaman Allah'ın evrene koymuş olduğu mükemmel ölçü ve düzenden ve fiziksel yasalardan bahsetmektedir. A şıkkı şüphesiz ki biz her şeyi bir ölçüyle yarattık. Allah'ın her şeyi bir ölçüyle yarattığına vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla A şıkkı ile eşleştirilebilir. B şıkkı o yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Hem fiziksel yasalardan bahsedilmiştir hem de Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yarattığından bahsedilmiştir. Dolayısıyla B şıkkıyla da eşleştirilebilir. C şıkkı her şeyin kaynağı bizim katımızdadır ve biz her şeyi kusursuzca belirlenmiş bir ölçüye, bir uyuma göre indiririz. C şıkkında da Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yarattığı ifade edilmiştir. Dolayısıyla C şıkkıyla da eşleştirilebilir. D şıkkı kendilerinden öncekilerin sonları nasıl olduğunu görmek için yeryüzüne gezip dolaşmadılar mı? Onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Burada toplumsal yasalara vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak.
Uluğ Bey'in bu çalışmalarının aşağıdaki ayetlerden hangisi daha çok etkili olmuştur? Uluğ Bey bin üç yüz doksan dört bin dört yüz kırk dokuz yılları arasında yaşamıştır. Uluğ Bey'e batılı bilim adamları on beşinci asrın astronomu unvanını vermişlerdir. Ayrıca Milletler Arası Astronomi Derneği tarafından ayın görünen yüzeyine bir bölgeye Uluğ Bey krateri adı verilmiştir. Bu müstesna alim, matematikçi, astronom, edip ve şair olmasının yanı sıra Kur'an-ı Kerim'i yedi kıraat üzeri okuyacak kadar kıraat ilmine sahip bir şahsiyetti. Uluğ Bey Semerkant'ta bir medrese, bir de rasathane yaptırmıştır. A şıkkı işte bunlar dünyada da ahirette de çabaları boşa giden kimselerdir. Onların hiçbir yardımcısı da yoktur. A şıkkında bu dünyada yaptıklarını insanların gözüne kakanlar, yani gösteriş yapanların yapmış olduğu işlerinin boşa gideceği ifade edilmiştir. B şıkkı insanı sudan yaratan, yaratarak ona soy sop veren de odur. Rabbin her şeye gücü yeter. B şıkkında İnsanların yaratılışından bahsedilmiştir. Dolayısıyla B şıkkı da olmaz. Onlar ki ayaktayken, otururken ve yanları üzerinde yatarken Allah'ı hatırlarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı konusunda derinlemesine düşünürler de şöyle derler. Rabbimiz sen bunları boşuna yaratmadın, sen yücesin, bizi ateş azabından koru. C şıkkında insanların Allah'ın yaratmış olduğu varlıklar üzerinde koymuş olduğu denge, ölçü ve ahenk üzerine düşünmeleri gerektiği ifade edilmiştir. Dolayısıyla C şıkkı da etkili olmamıştır. D şıkkı bir işi bitirip boş kalınca hemen başka bir işe kalk, yalnızca Rabbine yönel. Uluğ Bey birçok alanda çalışmalar yapmıştır. Özellikle astronomi alanında yapmış olduğu çalışmalar sayesinde dünya tarafından tanınmıştır. Dolayısıyla D şıkkındaki bir işi bitirip boş kalınca hemen başka bir işe kalk öğüdünü kendisine ilke edinerek bu çalışmaları yapmış olabilir. Dolayısıyla D şıkkı etkili olmuştur diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerden çıkarılacak ortak sonuçlardan birisi olamaz? Ey insanlar, yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Birinci ayette Allah serbest bırakmış olduğu, helal kabul etmiş olduğu şeylerden insanların tüketmesi gerektiğini vurgulamıştır. Ey inananlar, içki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan içi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. İkinci ayette de Allah'ın haram kılmış olduğu şeylerden insanların uzak durması gerektiği vurgulanmıştır. İslam dininde bazı yiyecekler haram kılınmıştır. Ortak olarak çıkarılabilir. Çünkü birinci ayette de helal olanlardan yiyin diyerek haram olan bazı şeylerin de varlığından bahsedilmiştir. İkinci ayette de yine içki, kumar, putlar ve fal okları gibi şüphesiz şeytan içi pisliklerden uzak durun denilmektedir. Dolayısıyla A şıkkı ortak sonuçlardan biridir. B rızkı helal yoldan kazanmak gerekir. Evet, helal ve temiz olanlarından yiyin. Yine e, fal okları, kumar gibi zararlı davranışlardan kaçının denilmektedir. Dolayısıyla rızkı helal yoldan kazanmak gerekir. İnsan sağlığını bozan yiyecekler yasaklanmıştır. Evet, bu da ortak sonuç olarak çıkarabilir. Birincisinde de helal ve temiz olanlardan yiyin diyor. İkincisinde içkiden uzak durun diyor. Dolayısıyla insanların sağlığını bozacak şeylerden uzak durup helal ve temiz sayılan şeyleri yemesi gerektiği ifade ediliyor.
D şıkkı batıl inançlardan uzak durmak öğütlenmiştir. Sadece ikinci ayette putlar ve fal oklarından, yani bu iki batıl inançtan bahsedilmiştir. Birinci ayette batıl inançlara vurgu yapılmamıştır. Dolayısıyla D şıkkı ortak sonuç olarak çıkarılamaz. Bu parçada belirtilen ifadeler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Yüce Allah insanların fayda sağlaması ve yaşamını devam ettirebilmesi için yeryüzünde çeşitli nimetler hazır etmiştir. İnsanın bu nimetlere sahip olması için de mutlaka çalışması ve gayret göstermesi gerekir. Kişinin çalışmadan nimetlere sahip olması mümkün değildir. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de de şu şekilde belirtilmiştir. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Çalışması ile doğru orantılı olarak kişinin dua etmesi ve Rabbine teslim olması da gerekmektedir. Bu denge sağlandığında insan istediği hedefe ulaşabilecektir. Tevekkül vardır. Tevekkül Allah'a güvenmektir ki Rabbine teslim olması gerekir diyor. Ama burada doğru orantılı olarak kişinin çalıştıktan sonra dua etmesi gerektiğine vurgu yapılıyor. Dolayısıyla A şıkkı vardır diyoruz. Çalışması, emek sarf etmesi, istediği hedefe ulaşabilmesi ise rızıktır. Ama şüküre vurgu yapılmamıştır. Şükürle ilişkilendirilemeyiz. Çünkü şükür Allah'ın insanlara vermiş olduğu nimetler karşılığında insanların Allah'a teşekkür etmesidir. Bu parça içerisinde bununla ilgili herhangi bir bilgi verilmiyor. Bu ayetlerden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Birinci ayette insanlara sahip olmuş olduğu cüz'i irade vurgulanmıştır. Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendisinedir ve kim kötülükte bulunursa zararı kendisinedir. Yani insanlar yapmış olduğu davranışlardan doğacak sonucu kabul eder diyor. Bu da sorumluluğu ifade etmektedir. Yani ikinci ayette de sorumluluk vurgulanmıştır. Yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. İnsanların bu dünyada yapmış olduğu bütün davranışlardan ahirette hesaba çekileceği vurgulanmıştır. A şıkkı insan yaptıklarından sorumludur. Evet, ikinci ayette vurgulanan temel düşüncedir. B şıkkı davranışlarımız özgür irade ile seçilir. Yani cüz'i iradesi ile seçilir. Dolayısıyla birinci ayette vurgulanan temel düşüncedir. Kişi yaptıklarının hesabını ödeyecektir. Üçüncü ayette vurgulanmaktadır. Kendisine irade verilen tek varlık insandır. Üç ayet içerisinde de D şıkkını çıkarabileceğimiz herhangi bir bilgi yoktur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak.
Bu metinden Hazreti Musa ile ilgili aşağıdaki çıkarmadan hangisi yapılamaz? Hazreti Musa peygamber olduktan sonra Firavun'u ve halkını tevhid inancına davet etti. Yüce Allah peygamberini bir takım mucizelerle destekledi, kardeşi Harun'u da peygamber olarak görevlendirdi. Fakat Firavun onlara inanmadı. Hatta Hazreti Musa ve İsrailoğullarını öldürmek için peşlerine düştüler. Onları Kızıldeniz'e kadar kovaladılar. Gidecek yerleri kalmadığında Allah Musa'ya asasını Kızıldeniz'e vurmasını söyledi. Hazreti Musa asasını vurunca deniz ikiye yarıldı. Açılan yoldan geçtiler. Firavun ve askerleri de aynı yoldan geçerken deniz tekrar birleşti ve boğularak can verdiler. Kararlılık ve sabırla mücadele etmiştir. Evet, tevhid mücadelesine kararlılıkla devam etmiştir. Kendisi Firavun'la mücadeleye girmiştir. En son Firavun öldürülmekle tehdit ettiğinde Mısır'dan ayrılmıştır. Allah'ın izniyle mucizeler göstermiştir. Evet, Kızıldeniz'i ortadan ikiye ayırması. Kendisine karşı savaş açanlar helak olmuşlardır. Evet, kendisine savaş açan Firavun ve ordusu Kızıldeniz'in tekrar kapanması helak olmuştur. Tebliğde bulunması için kutsal kitapla desteklenmiştir. Kutsal kitapla ilgili bilgi verilmemiştir. Dolayısıyla D şıkkını yanlış olarak kabul ediyoruz. Aşağıdaki ayetlerden hangisi metinde anlatılan durum ile ilişkilendirilemez? Dünyamız her geçen gün bilinçsiz kimseler tarafından kirletilmekte ve birçok yaşam alanı kullanılmaz hale gelmektedir. Bu durum Allah'ın uyarılarına aykırı olduğu gibi kul hakkı ihlaline de sebep olmaktadır. Yanlış yapılan davranışlara karşı duyarlı olmak, yapılan yanlışı önlemeye çalışmak her bireyin sorumluluk alanlarıdır. Yanlışa sessiz kalmak, hatalara göz yummak sonunda yine bize zarar vermektedir. Başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir. İnsanların vermiş olduğu zarar sonucunda insanların birçok yaşam alanı kullanılmaz hale gelmiştir. Dolayısıyla insanların yapmış olduğu bir sonuçtur. Göğü Allah yükseltti ve mizanı dengeye o koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Allah'ın uyarılarına aykırı olduğu gibi kul hakkı ihlaline de sebep olmaktadır derken Allah'ın bu dünyadaki dengeyi koruma görevini insanlara yüklediği, yani insanların dünyadaki dengeyi bozmamakla sorumlu tutulduğu ifade edilmiştir. Dolayısıyla B şıkkıyla da ilişkilendirilebilir. Artık kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Yani insanlar yapmış olduğu davranışlar sonucunda ortaya çıkan sonucu kabul edecektir. Ki biz bu dünyayı nasıl kirletip küresel ısınmaya sebebiyet verip de zararını kendimiz seçiyorsak aynı şekilde D şıkkına da bu vurgulanmıştır. Ey iman edenler, karşılıklı rızaya dayanan ticaret hali müstesna mallarınızı batıl, haksız ve haram yollarıyla aranızda yemeyin. C şıkkında haksız kazançtan uzak durulması gerektiği ifade edilmiştir. Dolayısıyla C şıkkıyla ilişkilendirilemez.
Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O kulların önündekileri ve arkalarındakilerini, yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar O'nun ilminden, kendisinden dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. O'nun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Bu ayet Allah'ın ilim, irade, kudret sıfatlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? İlim sıfatıyla ilişkilendirilebilir çünkü Allah her şeyi bilir demektedir. İrade sıfatıyla ilişkilendirilebilir çünkü kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar ki irade Allah'ın dilemesidir. Kudret sıfatıyla ilişkilendirebiliriz çünkü ona güç gelmez diyerek Allah'ın sınırsız bir güce sahip olduğu vurgulanmıştır. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç yani D şıkkı olacak. Bu metinde doğru tevekkül anlayışının ön şartı aşağıdaki kavramlardan hangisine bağlanmıştır? Tevekkül Allah'a daima güven duymayı, yapılan işin sonucunu Allah'a bırakıp ona teslim olmayı gerektirir. Bunun için de Allah'ın belirttiği şekilde çalışıp önlem almaya, gereken gayretin gösterilmesine ihtiyaç vardır. Sadece Allah'a güvenerek dua etmek, herhangi bir çalışma içinde bulunmamak dinen doğru değildir. Dolayısıyla bir işe koyulan ve Allah'a teslimiyet gösteren bir kimsenin öncelikle çalışıp çabalaması, ondan sonra Rabbinden talepte bulunması gerekir. Yani bir kişi Allah'tan talepte bulunabilmesi için öncelikle üzerine düşen görevleri yani sorumlulukları yerine getirmesi gerekir. Doğru tevekkül anlayışı budur. Bu yüzden bizim doğru cevabımız B sorumluluk olacak. Şükür Allah'a teşekkür etmektir. Tövbe Allah'tan bağışlanma dilemektir. İman ise inanmaktır.